Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Minecraft Hunger Games hayırlı uğurlu olsun diyorum. Aa, dur dur yanlışlıkla çıkma. Ee, arkadaşlar şu nedenle ben Minecraft'ı yani getiremedim. Getiremedim diyorum. Ne diyorum ben? Arkadaşlar şimdi benim Minecraft bozuk. Yeni bir tane Minecraft yükleyeceğim. Ee, hani bu Minecraft'ı sileceğim. Yenikten bir yükleyeyim. Arkadaşlar e, modlar tanıtacağım. E, modlu survival çekeceğim. E, multiplayer modu çekeceğim. Yani modları multiplayer'da çekeceğim arkadaşlar. E, yani multiplayer'da çekeceğiz. Yani çekeceğiz derken. Arkadaşlar yeni serimiz Hunger Games olacak. E, ikinci serimiz multiplayer olacak. Arkadaşlar multiplayer'da hayatta kalma, yani survival multiplayer çekeceğim. Arkadaşlar şu nedenle e, G T A Vice City gelecektir. Yani dediğiniz gibi G T A Vice City isteriz diyenler oldu. Arkadaşlar G T A Vice City bende açılmıyor. Nedense açılmıyor. Harbi bozuk gibi geliyor bana. Aa, şu nedenle bir de ben şey yapayım. Arkadaşlar bu oyunda hileciler çok kişi var. Yani server bozanlar da. Aa, bak şurada Nihat yazıyor, biliyor musun? Arkadaşlar yani böyle Nihat gibi kişiler yani küfürbaz oluyor. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Ee, e, bir üçüncü seri daha gelecek. Arkadaşlar ee, ne desem ne desem yalan olur. Clash of Clans gelecek arkadaşlar. Ee, seks seks seks. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Ee, değişik değişik şeyler çekeceğiz. Arkadaşlar Nova üç gelecek. Ee, Modern Combat beş gelecek. Arkadaşlar şimdilik yani serilerimiz bunlar. The Dark King gelecek. Yani The Dark King gelecek. Yani Batman Arkham Origin gelecek. Hani YouTube'da gördüğümüz Arkham Origin. Arkadaşlar bunlar gelecek. Ee, ben bir de arkadaşlar neden akşam atıyorum diyor soranlar olmuş. Arkadaşlar ee, yani değişik bir amaçtan diyeyim. Ee, ben bir de çalışıyorum. Habire ıı diyorum, kusuruma bakma. Hani ben çalışıyorum. Ee, ya bak hala diyorum. Yani çalışıyorum arkadaşlar, yani ben bir de vlog çekeceğim şimdi. Vlog da atacağım arkadaşlar. Vlog da çekeceğim. Ha, vlogda ben kendimi göstermeyeceğim. Hani dediğimiz gibi şu ıı, bak gene öyle diyorum. Dediğimiz gibi çekeceğimiz bazı yani vloglar var, videolar var arkadaşlar. Videoda e, bak gene öyle diyorum. Küfür edenler var arkadaşlar. Ben böyle küfür edenleri sevmem. Ha bak Haşkin is not ha, şey. Ha bak bir kişi hileli girmiş. Hileli giren kişiler ben sevmem bak. Tiksinirim bak hileli kişi.
Oğlum oğlum kılıcı alsaydım bari ya. Şimdi kaç arkadaşlar, kaçın. Arkadaşlar kaçacağız. Başka seçeneğimiz yok. Bakın hileli kişilerden ben harbi harbi yani sevmiyorum. Hileli kişileri sevmem ben, niye sevmiyorum hileli? Yani oyunun içine doğru server bozuk arkadaşlar. Bozuk serverla video çekiyorum. Bunu da söyleyeyim size bir baştan. Ee, yani bazen Minecraft videoları gelemeyecek. Kusuruma bakmayın. Bakın bir sürü hileli kişiler var. Bakalım inşallah yenebiliriz. Zaten yeneceğimizi zannetmiyorum. Hani kaybedeceğiz kesinlikle. Şunları alalım abi. Giy şunları. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Al elini şöyle kılıcı. Arkadaşlar bu gelen geçeni alıyor yani. Söyleyeyim ben size. Bu gelen geçeni alıyor. Burayı aldık mı abi? Çıkalım. Şurada zannedersem bir tane chest olacaktı. Ona bir bakalım. Arkadaşlar ben Hunger Games'i ilk defa oynuyorum. Hani sizlerle birlikte. Yani söyleyeyim bunu da. Yani ilk Hunger Games'imiz hayırlı uğurlu olsun. Yani Minecraft. Abi ne oluyor ya? Kaç oğlum kaç. Bak ben hileci kişilerden hani hiç hoşnut değilimdir. Kardeşim gelip geldik dövüş yani, kaçacağına geldi dövüş. Sen benden güçlüsün şu an, hilelisin. At kafası. Arkadaşlar hani size bir daha şey söyleyeyim, bir kere daha şey söyleyeyim. Ee, yani mobil oyuncu kanalın kapanmasını istiyorsanız hani yani yani küfür ederek de yani yazmayın, affedersiniz. Küfür ediyorsunuz. Ben küfürbazlardan hiç hoşnut değilim bakın. Yani küfür ederek, küfür edeceğin de ne yapacağını. Affedersiniz söyleyeyim bir. Hani siz el alemin annesine sövebilmeyi yani gurur nereden buluyorsunuz? Yani onu bir söyleyeyim ben. Yani Minecraft çekiyorum kardeşim ben. Minecraft oynuyoruz hani. Yani videoyu da böyle yani yapmanızı istemiyorum. Hani Twitch'ten yazıyorsunuz. Gelin de yani şey de yazın. Yorumun altına yazın. Ben daha önce de söyledim. Arkadaşlar bir neden daha var. Ee, benim yüklediğim bazı videolarda benim sesim çıkmamış. Yani yalan mı doğru mu esnek mi yalan mı bilmiyorum. Bak bu şerefsiz orada.
Yani ben buradayım, gelsin dövüşeyim kardeşim. Yani hileyle bir yere mi gideceksin Allah'ını seversen. Eninde sonunda yanacaksın, öleceksin. Doğru değil mi? O bak. Oha oğlum, vurup gelen geçeni alır lan. Burada mıydı? Burada mıydı? Yok. Burada değil. Galiba buralarda bir yerlerde chest olacaktı. Yani bakalım üstümüzün haline. Yani üstümüzde de yani bir pohta çıkmadı yani. Ne çıkabilir başka? Şurada bir zannedersin bir tane chest olacak. Arkadaşlar bakın, hani Hunger Games oynarsanız benim dediğim taktiğe uygun. Şurada bir tane chest çıkacak. Dediğim gibi. Onu alınız. O iyi demir. Demir. Demir abi. Demir. Ee, taktiğimi uygulayın yani. Şu altta ben bir yiyeceği alayım. Ha. Yiyecek de o kadar şeyim yok ya oğlum. Ne alacağım ya, Allah'ını seversen. Heh. Arkadaşlar kusuruma bakın, hani videonun sesi niye kısık. Bakın şu damda da bir tane. O, onu alalım ya biz. Önce bir onu alalım. Yani bir daha gelip de buraya şey yapayım. Burada da bir tane birkaç tane chest olacak. Ha bak, bir tane ibine, iki tane ibine. Ben nereye geliyorum Allah'ını seversiniz bir sorayım. Ben ne yapıyorum lan böyle? İyice saçmaladım ben ha. Ha şuradayız işte. Şöyle dama çıkın. Şurada bir tane chest var. üç dakika var diyor kardeş diyor. üç dakikam var diyor. İyi değerlendir diyor. Bende ne var şu an eksik olan bir zırh. Gö göğüslük lazım bana, bir tane göğüslük lazım. Abi hep yiyecek var ya. Yani bir tane göğüslük lazım arkadaşlar. Altın göğüslük de olur, fark etmez ya. Altın yeter ki göğüslük olsun da hani göğüslük derken yanlış anlama. Ee, dediğim göğüslük yani zırh. Döşlük gibi şey işte. Hmm. Ya abi harbi ya. Ya sikeceğim ama artık ha. Şurada bir tane kapı açık olacak da. Yok galiba kapı açık değil.
Arkadaşlar buralarda bir tane gizemli bir kapı oluyormuş. Açık mıdır nedir? Artık aynen burada bak bir tane açık kapı. Abicim salak mısınız ya? Ha, ay bu işte. Ha, buraya gelin, burada bir tane chest olacak, onu açın işte. Bir işte bir pocket çıkmadı yani. Bok çıktı çıka çıka. Atlayayım mı lan? Atlarım bak, deliyim ha. Atlayacağım dur lan. Bu kadar can gittiyse hani hiç gitmeseymiş ondan. Alırım lan ben bunu. Alamam oğlum, iki kişilermiş lan. Bir dakika var. Hemen şuradaki chest'imizi de açalım. Ondan sonra direkt serverimize girelim, yani maçımıza. Yani dövüş arenamıza girelim. Arkadaşlar e, bu seferlik muhabbet yok. E, dediğim gibi yani yeni bir kanal aç açacağım. Yeni kanal, e, benim tablet bayağı bir bozuk. Oo, demir zırh. Abi demirden olursa olsun da ne olursa olsun yani. Tamam, güçlendik kadar. Gelin lan götü hoşlar. Arkadaşlar Minecraft e, yani Minecraft'ı ben pek sevmem gibisinden şeyler demeyeyim ama yani bir severim sevmem diye bir şey yok. Hani tab Android oyunundakini sevmem ya. Android oyundaki saçma kardeşim. Abi kimse yok mu abi? Önümüze gelecek kişiler de yani güçlü bir kişiler olacak. Ya vurma amına kodum malı ya. Aa, arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi yani Nihat kazandı lan. Hani küfür ettiğim kişi, yani küfür ediyor kişi diyen dediğim kişi kazandı hani. Ee, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar dediğim gibi Vegas Gangster e, birazdan atarım onu da gerçi. Onu da atacağım. Ee, yani atacağım derken yani videosunu çekip atacağım. Ee, bugünlük de benden bu kadar. Hani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın.